Arkadaşlar merhaba, ben 6 Ağustos tarihinde sözlü mülakata girdim ve geçtim. Şimdi sizlere mülakat anımı paylaşacağım. Sabah erken saatlerde orada olmanıza fayda var. Bize saat 7.30'da orada olmamız söylendi. Fakat ben 7 gibi oradaydım. Keşke daha erken gitseydim çünkü çok fazla sıra vardı. İlk olarak bizleri komisyon numaramızı öğrenmek için tribün şeklinde bir yere götürdüler. Teker teker ismimizi söyledikten sonra komisyon numaralarımız söylendi. Biz de komisyon numaramızın olduğu sıraya geçip beklemeye koyulduk. Daha sonra da komisyon komisyon bizi alıp yemekhaneye götürdüler. Yemekhanede masaların üzerinde komisyon numaraları yazıyordu. Herkes kendi komisyon numarasının olduğu masada olacaktı. En fazla 8 kişi oluyordu yanılmıyorsam. 9. kişiye ya da 10. kişiye izin verilmiyordu. Hatta bir komutan gelip oradaki astsubaya kızmıştı neden burada fazla kişi oturuyor diye. Neyse arkadaşlar, saat 9'u çeyrek geçe gibi yanılmıyorsam beni ve 3 arkadaşımı çağırdılar. 15. komisyonun olduğu kapıya gittik. Önümdeki arkadaş içeriye girdi. Yaklaşık bir 10 dakika bekledikten sonra dışarıya çıktı. Kesinlikle konuşmak yasak arkadaşlar. O çıktıktan sonra. Daha sonra ben 3-4 dakika bekledim. Arkadaşım çıktıktan sonra zil çaldıktan sonra da kapıyı 3 kez tıklatıp gel komutunu aldıktan sonra içeriye girdim. Bize belirtilen alana geçip komisyon başkanı olan albaya kafa selamını verdikten sonra bana oturabilirsin dedi. Ben de oturdum. Daha sonra maskeni çıkartır mısın, yüzünü görelim dedi. Maskemi hafif çıkartıp böyle iyiyim efendim dedim. İyi dedi. Daha sonra kapat dedi. Mülakat boyunca da maskem kapalı kaldı. Kendini tanıtır mısın ile başladı klasik olarak. Ben de tabii efendim dedim. Kısaca kendimi tanıttım. Hangi tarihte doğduğumu, nereli olduğumu, annemin babamın ne iş yaptığını söyledim. En sonunda da kaç kardeş olduğumuzu söyleyip bitirdim. Daha sonra bana albay gazilik nedir diye sordu. Ben de savaşa girmiş ve canlı bir şekilde çıkmış herkese gazi denir efendim dedim. Peki bana baktı, yüzünü gösterdi. Yara almasına gerek var mı dedi. Efendim gerek yok dedim. Tamam dedi. Daha sonra batıdaki komşularımızı sordu. Yunanistan dedim. Bizim onlarla sıkıntımız var mı dedi. Var efendim dedim. Ne dedi? Doğu Akdeniz'i söyledim. Açar mısın biraz dedi. Geniş bir şekilde anlattım arkadaşlar. Anlatırken Libya'ya da değindim. Libya'ya değindikten sonra bana orada neler oluyor diye sordu. Biz neden Libya'dayız dedi. Onu da açıkladım arkadaşlar. Dedim ki darbecilere karşı anlaşma yaptığımız meşru hükümeti korumak için oradayız.
Darbeci kim dedi? Hafter dedim. Peki Hafter'in karşısındaki kim dedi? Ulusal Mutabakat Hükümeti efendim dedim. Devlet başkanı da Zarrab dedim. Aslında devlet başkanı değil de başbakanıymış ve adı da Sarraç'mış. Ben orada karıştırmışım arkadaşlar. Tabi devam ettik. Daha sonra Ayasofya ile ilgili soru soruldu. Size şunu öneririm. Uzun cümleler kurmaktan korkmayın. Uzun cümle kurmak sizin özgüvenli olduğunuzu gösterir. Ben Ayasofya sorusu geldiği zaman en baştan aldım. İşte 500 yıllık kiliseydi, 100 yıllık cami oldu. 1934 yılında müzeye çevrildi. Daha sonra geçtiğimiz 24 Temmuz'da tekrar camiye çevrildi. 24 Temmuz Lozan'ın yıl dönümüydü dedim. Fatih Sultan Mehmet'in vasiyeti de cami kalması yönündeydi vesaire çok şey söyledim. Daha sonra ismimi Fatih Sultan Mehmet'ten aldığımı söyledim. Bana Ayasofya sorusunu soran kişi Fatih Sultan Mehmet de ya da Fatih Sultan Mehmet ve Mustafa Kemal Atatürk hariç bana örnek aldığım bir Türk ismi söyle dedi. Metehan dedim. Neden deyince de yine tarih verdim. Tarih verme hoşlarına gidiyor. Milattan önce 209 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurucusu çünkü efendim dedim. Tamam dedi. Daha sonra karşıya geçti. Sırayla soruyor arkadaşlar. Karşıdaki sivil büyük ihtimal psikologtu. Bana deniz kuvvetlerini yazmışsın, sahil güvenliğini yazmışsın dedi. Peki yüzme biliyor musun dedi. Bilmiyorum efendim dedim. Denize karşı korkun var mı dedi. Var efendim dedim. Neden yazdın o zaman oğlum dedi hafif gülümseyerek. Efendim bu bir kriter değildi. Beni buraya çağırırsanız bana yüzmeyi öğreteceksiniz. Eğer öğrenirsem de denize olan korkum geçecek dedim. Oradaki sivil birisi de bana destek çıktı. Evet dedi, buraya gelirse biz onu öğreteceğiz zaten dedi. Biraz rahatladım orada arkadaşlar. Daha sonra albay ailende hiç asker var mı diye sordu. Var efendim dedim. Kim dedi, söyledim. Görev yerlerini sordu. Daha sonra onlar sana hiç askeriye ile ilgili bir şey söyledim dedi. Evet efendim dedim. Söyledi dedim. Ne söylediler dedi. Efendim giren de pişman, girmeyen de pişman diyorlar dedim. Arkadaşlar bu lafı söyledikten sonra içerideki 5 kişi de kahkahaya boğuldu. Çok hoşlarına gitti sanırım. Bayağı bir güldüler çünkü. Ben de hafif bir gülümsedim. Daha sonra neden öyle demişler ya falan dediler. Bilmiyorum efendim dedi hafif gülümseyerek yine. Öyle bir güzel an yaşadık. Daha sonra dersine gittim diye soruldu arkadaşlar. Gitmedim dedim. Fakat bu soruyu bana 2 kere sordular. 1-2 dakika sonra bu sefer başkası sordu aynı soruyu. Yine dedim efendim hayır ben gitmedim. Sadece belediyenin açtığı kurslara gittim dedim. Tamam dedi. Daha sonra bana seni niye alalım dediler. Ben de arkadaşlar uzun bir cevap verdim açıkçası. Buraya parası için gelenler var dedim. Tıptan sonra garanti meslek olarak görüldüğü için gelenler var dedim. Ben onlardan ayrı olarak ortaokuldan beri hayalim ve bu kapsamda ilk olarak askeri sınavlara girdim. Kazanamadığım için Kazanamadım dedim. Bana orada kazanamadım dememe rağmen mülakatlara gidemedim mi, ne oldu gibisinden sorular geldi. Kazanamadım efendim, gidemedim dedim. Tamam dedi. Daha sonra ben subay ve astsubayın ne kadar maaş aldığını bile bilmiyorum efendim dedim. Maaş benim için önemli değil. Ben çocukluk hayalimi gerçekleştirmek istiyorum. Onun için buradayım dedim. Daha sonra albay bana şöyle bir soru sordu arkadaşlar. Tercih yapacak mısın? Aklında ne var dedi. Efendim tüm enerjimi askeriyeye harcamak istiyorum. Aklımda ciddi bir şey yok dedim. İlla ki bir bölüm vardır dedi. Evet efendim, bilgisayar mühendisi ve yazılım mühendisi var dedim. Peki dedi, Astsubay Meslek Yüksekokulu gelirse ve bir de bilgisayar bölümü var. Bu ikisinden hangisini seçersin dedi. Tabii ki Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu seçerim efendim dedim. Niye dedi? Birisi 2 yıllık, birisi 4 yıllık dedi. Ben de efendim birisi benim çocukluk hayalim, birisi de olmasa da olur dediğim yedekte yazdığım bölüm dedim. Tabii ki çocukluk hayalimi seçerdim dedim. Bilgisayar mühendisi benim askeri olmazsa yedek olarak yazdığım bir üniversite. Oradan tekrar askeriye deneyeceğim. Olsa da olur, olmasa da olur. Kafasında olduğum bir yer dedim. Tamam dedi, kafasını salladı arkadaşlar. Hoşuna gitti sanırım. Sonra albayın solundaki ilk kişi bana hiç kendi paranı kazandın mı dedi. Efendim ortaokulda çalışmışlığım var dedim ama lisede hiç olmadı dedim. Peki ne yaptın boş zamanlarında diye sordu. Tekrardan efendim dizi izledim, film izledim, kitap okudum, İngilizcemi geliştirdim. Bilgisayar programcılığına heveslendim ama devamını getiremedim dedim. Peki hangi dizileri izliyorsun dedi albay hafif gülümseyerek. Arkadaşlar ben Türkçe dizi izlemiyorum genelde. Yabancı dizi izliyorum ama şimdi bir yandan direkt olarak albaya dizi ismi vermek de istemedim açıkçası. Biraz duraksadım orada. Efendim çok fazla dizi var dedim. Hemen benim sağımdaki kişi Savaş'ı izliyorsundur herhalde ya dedi. Sonra onun yanındaki kişi de bu Netflix izliyor herhalde dedi ben cevap vermeden. Ben de hafif gülümseyerek evet efendim dedim. Ben daha çok Netflix izliyorum ama Türk dizisi izlemem gerekirse tercihim hep askeri diziler olmuştur dedim. Dediğiniz gibi Savaşçı ve daha önceden Sakarya Fırat vardı, onları izliyorum efendim dedim. Daha sonra Savaş'ı izliyorsundur diyen kişi bana bizim yerli ve milli silahlarımız var. TİHA'yı biliyor musun dedi. TİHA'yı sordum. Efendim o silah değil, insansız hava aracı dedim. Peki oradaki T ne anlama geliyor biliyor musun dedi. Bilmiyorum efendim dedim. Aslında arkadaşlar taarruzi olduğunu biliyordum. Ama orada aklıma gelmedi. Bilmiyorum efendim dedim. Bir kere bilmiyorum dedikten sonra artık yorum yapmanın, farklı şeyler söylemenin gereği yok. Çünkü size elerler arkadaşlar. Bir kere bilmiyorum dedikten sonra artık kararlı bir şekilde direteceksiniz. Orada bana bir şeyler söylemeye çalıştı, elemeye çalıştı. Düşün ya ne olabilir dedi. Efendim dedim taarruz, efendim bilmiyorum dedim. Taarruzi olabilir mi dedi. Evet aynen olabilir dememi bekliyordu arkadaşlar ama ben yine bilmiyorum dedim. Tamam dedi. Siz ne düşünüyorsunuz bilemem ama ben bence burada geçtim sözcüğü arkadaşlar. Bana göre ben burada iyi ki de aklıma gelmemiş böyle bir cevap vermişim. Bence böyle daha hayırlı oldu. Yine siz ne düşünüyorsunuz onu yazarsınız aşağıya.
Daha sonra aynı soruyu soran kişi bana Eren Bülbül'ü sordu. Eren Bülbül'ü tanır mısın dedi. Evet efendim dedim. Kim dedi. Ben de kendisine Trabzon Maçka'da güvenlik güçlerine terör örgütünün yerini söylediği için şehit edilen bir kardeşimizdir dedim. Şehit midir o dedi. Şehittir efendim dedim. Tamam dedi. Daha sonra arkadaşlar artık ben bitti zannettim, çıkacağımı zannettim. Sanırım psikologtu, bana çok garip bir soru sordu. Dedi ki senin teknolojiye olan ilgin çok düşük çıkmış. Bunun sebebi ne acaba, yanlışlık mı var dedi. İlk önce neye uğradığımı şaşırdım açıkçası. Çünkü nasıl düşük çıkabilir, nereden biliyorlar? Acaba ilk gün yaptığımız kişisel değerlendirme testinden mi çıktı diyeceğim ama orada da kesin bir cevap vermemiştim ben bu tip sorulara. Nereden biliyorlar? Ama açıkçası bence beni denediler burada. Ben de kendisine efendim gayet ilgiliyim dedim. Hemen konuyu değişti. Son olarak bana dedi ki sanırım burada beni düşürdüler. Sen Hava Harp Okulu'nu niye tercih etmedin diye sordu. Psikologtu sanırım. Ben normalde Hava Harp Okulu'nu tercih ettim. Ama puanım tutmadığı için gelmedi. Yani pasif duruma düştü. Ama adamın bana sorduğu soru neden tercih etmedin? Ben de orada anlayamadım açıkçası ilk başta. Biraz safsakladım diyebilirim. Kendisine direkt olarak şu cevabı verdim. Puanımın yetmeyeceğini düşündüğüm için tercih etmedim efendim dedim. Cevabı verdikten sonra bir sıkıntıya girdim çünkü tercih ettiğim aklıma gelmişti. Daha sonra albay teşekkür ederiz Fatih, belgeni alıp çıkabilirsin dedi. Belgemi aldım, geri geri kapıya yaklaştım. Sırtınızı komisyona asla dönmeyin arkadaşlar. Kapıyı açtıktan sonra da hepsi beni izliyordu. Ne yapacağımı merak ediyorlardı. Giriş ve çıkış çok önemli. Size dikkatli olun. Kafa selam verdikten sonra kapıyı kapatıp dışarıya çıktım arkadaşlar. Barkod okutmaya giderken içimde bayağı kötü bir his vardı. Çünkü o son soruda beni düşürmüşlerdi. Aşağıya indim. Uzman çavuş bir abimiz vardı. Sanırım denizciydi. Ona belgemi uzattım. Barkodu okuttu. Hayırlı olsun kardeşim, kazanmışsın dedi. Teşekkür ederim abi, sağ ol dedim. Aldım belgeyi. Bu arada aldığımız belge de bize ilk gün sporda bizim onlara verdiğimiz belge. Aynı belgeyi size tekrar veriyorlar. Dışarıya çıktık. Orada kumanyamızı aldık. Tribünde diğer kazanan arkadaşlarımızla beraber yemeğimizi yedik. Daha sonra sıra şeklinde aşağı inip bıraktığımız eşyalarımızı aldıktan sonra dışarıya çıktık arkadaşlar. Günüm böyle geçti. Daha sonra normalde eğer virüs olmasaydı aynı gün hastaneye sevk edeceklerdi bizi ama ben sözlüden çıkıp direkt olarak memlekete döndüm. Orada sorduğumuz yetkililer bize 15 gün sonra mesaj geleceğini telefonlara, büyük ihtimalle de herkesi Ankara'ya çağıracaklarını söylediler. Kapıda bir yüzbaşı varmış, Kara Okulun önünde. Bizler içerideyken veliler yüzbaşıyla konuşmuş. Yüzbaşı herkesin 15-20 gün içerisinde mesaj ile Ankara'ya davet edileceğini söylemiş. Burada 8 hastane belirtildiğini ve bu hastanelerde toplayacağını, riski her yerde taşımaktansa bir yerde toplayacaklarını belirtmiş arkadaşlar.
Büyük ihtimalle 15 gün sonra tekrar sağlık için Ankara'ya gideceğim. Dualarınızı bekliyorum. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun arkadaşlar. Bu ses kaydını dinleyen dinlemeyen tüm kardeşlerime de başarılar diliyorum. Sizlere son kez söylemem gereken şeyler ise şunlardır. Rahat olun. İçeriye girdiğiniz zaman dik bir şekilde eliniz dizinizin üzerinde ve ayaklarınız karşıya bakar biçimde dursun. Dik bir şekilde durun, kekelemeyin. Özgüvenli bir şekilde sesiniz gür çıksın. Soruları doğru bilmek çok önemli değil arkadaşlar. Bizzat benim tanıdığım arkadaşlarım var. 10 tane soru sorulmuşsa bir ya da iki tanesini bilmiş ama geçmiş. Böyle örnekler çok fazla arkadaşlar. Kendinizi çok fazla kasmayın. Özellikle giriş ve çıkışa dikkat edin. Kafa selamını verin. Komisyona sırtınızı asla dönmeyin. Allah'ın izniyle geçeceksiniz arkadaşlar. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.